Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle büyük anneden kaçış oynayacağız. Hemen başlayalım. Boş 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 yapmayalım. Öbür youtuberlar gibi değilim ben. Neyse şimdi burada lollipopların ya lollipopları değmeden geçtik, değil mi?
Gülmenden ses anlaşılmıyor, ses ses.
Evet. Burada da suya değmeden geçeriz. Kolaydı.
Ayten teyzenin kızı.
Burası neresi?
Yok şey der ya, oradaki Elif.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Bulmaya çalışacağız sana bu lanet olası şeyi.
Ben size ilan ediyorum. Teyze şarkı öğrenince bana gönderebilir misin dedi.
Buradan bir yol var. Şöyle bir yok. Burası boş yol. Bunlar ne? Tamam, sol diyelim.
Bak annen Ayten teyzeyi ne kadar tanımış, görüyor musun yayın
Yok tamam, sağ diyeceğiz mecbur. Bir de ne yapacağız ki oğlum orada, bak çok sinir oldum. Şu anda çok sinir oldum ya. Aha buldum gibi. Buldum mu lan? Buldum.
Düğün salonuna girerken
Vallahi buldum. Ne oğlum? Oha. Çok iyi.
Ya evet hayır çektim sizi. Takılar makılar diye.
Evet da çok iyi ya bunlar. Ben bunları çok seviyorum abi.
Neyi? Bizim bilgisayarda.
Ben geldim.
Bilgisayarımızın arşivinde.
Selamun aleyküm büyük anne. Ananı satayım, kaldım. Ay anan. Deli. Deli deli. Neyse.
Ben sana demedim mi az gül sesinden bir şey anlaşılmıyor.
Spawn point at. Spawn point. Evet arkadaşlar, şimdi bir mal büyük annenin ağzına gireceğiz. Deli ya bu büyük anne. Bizi yiyor.
Servet Tekin'in de elhamdülillah.
Ya da biz onun ağzına giriyoruz. Altın dişline.
Hava deden yıkamayın, hava soğuk diye.
Ama bir gidemedim he. Millet buradan. Millet buradan düşüyor muydu?
Elma var, elma var.
Ben bir türlü gidemedim ha. Bu nedir ya? Çok saçma.
Zeynel abi de
Evet arkadaşlar, bu gerizekalı büyük anne hala bitmedi. Deli ağzı mı neyse ise artık burası. Ücretsiz. Kodu buraya gir. Oyunu beğenin peki item bosta gözün olmak boş.
yeni
O yüzden buradan spawn point alalım. Sugar diyor. Neyse. Çok kolay. Ben hiç öldüm mü şu ana kadar? Ölmedim değil mi? Uy, son anda. Pro players oğlum. Pro players ha. Pro players. Pro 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 player. Pro player. Pro player deyip de orada en kolay yerden geçemeseydim. Oo, taş geliyormuş ya orada bizim iyice. Allah yine geliyor.
Bana şöyle gelebilir mi? Mesela açtığım zaman böyle yiyeyim diye.
Geçtim.
Ha, sende yok mu müzik?
Lan ilk defa öldüm.
Şu kablo.
Olmadı.
Kablo kablo. Anne kablo.
Hani? Oy baba piroyum be.
Anam görüntüler arıyor. Yarabbim.
Hop.
Ben verdim cevap vermiyor.
Öğrenecekler oğlum. Benden öğrenecekler. Ben bu kılıcı biliyorum. Bu kılıç Lucky Block'ta da var. Biliyorum ben bu kılıcı. Ha kafanda ha, boşver. Neyse giremiyoruz.
Var ya hemen şey yapıyor ha.
Aha. Çık girmedi. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Amacın ne? Hayır, ikinci defa öldüm. Amacı ne ya bu delinin? Oğlum çok kastı. Neyse. Olsun bir şey olmaz. Sen en iyisisin Mami. He, bunu bulacağız. O bu ne? Gözüküyor ya burada paralar. Şey olmuş ya.
Beşiktaş.
Kaç can olmuş? 3. Orada da var. Orada da. Oğlum çok kolay lan. Abi çok kolaymış. Neyse. Gireyim. Oha göz gibi portal. Uy, değişik. Direkt böyle atlasak kardeş yani. Aa yine öldüm. Hayır ya, ben mal mıyım ya? Takıldım orada salak gibi. Geçmem lazım. Rezil oluyorum. Hoppa. Oğlum bak yeter ha. Yeter ha. Sinir oldum. Ben niye bunların direkt üstüne atlamıyorum? Aha geçtim. Neyse. Kolay değil de o da kolay da. Benim mallımdı yani. Normal bir insana göre kolaydır orası. Yeni yer açıldı. Bu şeylere değmeyeceğiz. Kedi maması falan var. Hayvan sahibi herhalde. Hayvan sahibiymiş bu deli.
He. Ablamın şarjı iş yerinde kalmış da çocukların burada buldum.
Bu ne oğlum ya, çok yesim geldi şunları.
Benim de aklıma şarj makinelerinden kullanıyorum dedim biliyor musun?
Neyse kardeş.
Belki şarjı yoktur.
Aa bu şeyler yoğuruyor. Ana öldüm. Nasıl lan? Nasıl yoğuruyor bu? Bir şeyler ya.
Sıcakta.
He. Doğru doğru. He, yok ben telefonda konuştum.
Tamam, bunu da aldık.
Ne yapayım?
Okey ya.
O çay içiyoruz anne diyorum saat servisine.
Şimdiden %50'ye geldik yani. Hop hop.
İyi, babamla burada ya. Babamla buradayken sorun değil. Çay demle kocasının üstüne yapıyor.
Pro player'ım ya.
Babam da.
Anam. Nazar değil, nazar. Nazar değil harbiden. Birilerinin oyunculuğumda gözü kalmış.
Hı hı.
Neyse.
Anne sen Hacer Keleş'te ama ben Hacer Keleş'te randevu alamadım.
Kolaydı. Kolaydı, kolaydı, kolaydı.
Onda randevu yoktu.
Lan ne oluyor?
Sultan Bilgiç'te aldım randevuyu ha.
Derken. Bu ne? Ne yapacağız şimdi? Lan bunu mu yapacaktık?
O zaman ara ara bakarım. Randevu varsa onu alırım o zaman. Ben de Sultan'ı iptal ederim tamam mı?
Benim oğlum bak.
Tamam mı?
Robux'um yok arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben öbür zengin YouTuber'lar gibi değilim maalesef.
21'ine. Ama dedim sana yakın zamanda yoktu. En yakın tarih o zaman vardı.
Neyse. Okey, okey.
Hiç yoktu.
Okey.
Yani artık 15 Nisan olması ara ara açılır gelir tarihler mesai yapanlar buluruz yani.
Neyse. Geçebiliriz. Aa, hangi yoldan?
Denk gelsin o da.
Dur. Ben bunların bug'ını bilirim. Ben bunların bug'ını bilirim. Peki.
Saat 3, 3'ü mü 3.40 mı 3 mü ne işte saat ondan önce de yoktu zaten randevu.
Ortadan. Bu orta. Bakayım.
3'ten önce de yoktu yani.
Bu değil. Bakayım.
Ara ara bakarım denk gelirse alırım inşallah.
Yok, tamam. En sağ arkadaşlar, bu taktiği kullanın bu arada.
Aha, öyle yaparım zaten. O zaten onu alırsam öbürü direkt otomatik iptal uyarısı geliyor zaten bana. Aynı günde 3-4 tane randevu olmuyor çünkü.
Tamam. Bu sefer de en sol.
Atmadı. Atmadı herhalde bilmiyorum ki.
Tamamdır. Kolaydı.
Yok yok ben yine sana o zaman WhatsApp atayım da sen de dursun o zaman. Ben derecem bazen oynarsa onun için herhalde.
Oğlum bu ne?
Aynen bir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Derken.
Aleykümselam anne oğlum. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Anne bir şey gelmedi bana canım WhatsApp'tan.
Allah.
Evet.
Hey. Dur lan bekle.
Ha gelmiş. Muhammed sen mi açtın bunu?
Neyi?
Babanın gönderdiği ilahi. Sen de bana aynı şekilde gelmiş. Aşkım ben öyle ilahi istemiyorum demiş.
Yok, ben açmadım.
Senin de aynı bana deminki geldiği gibi gelmiş.
Neyse.
Benim sana gönderdiğim var.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki tahtalardan alalım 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 alalım.
Senin bana gönderdiğin yok.
Abi bir türlü yapamıyorum ya, bazen içinden geçiyor. Bak içinden geçtiğini. Mal bu ya.
Ben çay demleyeyim
Sinir oldum oyuna. Oyunu yapanım ben var ya.
Baskı sanki.
Şimdi açız. Lan mal mısın ya?
Gözüm
Tamam abi.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Putperest. Ya Şerro, ne yapıyorsun oğlum? Yazarım derdimi kendime.
Ay dedim ben ilk defa oldu.
Hayır. Oh.
Ha?
Sen geçtin hava
He.
Saat kaç, 10 oldu mu?
soğuk
Oldu la bak. Hadi, hadi.
Büyük
Aa.
Tamam.
Hava bulma zamanı geldi.
Şimdi ısıtı
Havada
Tamam gidelim.
var oraya da.
Sen bana ayarla.
Şey
Hayır orayı doldururken dur.
Aa, tam geçiyorum dedim.
Ha, ısıt.
geldi, hava
Baba sen git de annem şey yapar ya. Gidersen nasıl yaparsan işte. Annem çık.
Sen çık çık. Ben onu bir yıkayacağım.
Çünkü hava iyi olmayacak baba ya.
Yıkacağım. Tamam, ben hava alayım.
Baba havalar hep soğuk gidiyor şimdi. Bir daha fırsat olmaz.
Üstünü kalın.
Sen yerini hazırla baba.
He?
Yerini hazırla şeyleri sıcak şey.
Ha.
Sularını koy ayar.
Evet arkadaşlar, ben az yaptım buraları şimdi. Geliyorum. Bu ne? Tehlikeli Paint Bob. Paint Bob ne? Bilenler varsa like yazsın dermişim. Öyle duvarlardan asla olmayacağım. Neyse. Spawn point'imizi alıyoruz. Hocam bunu. Oğlum ya bu ne? Bir türlü yapamadım. Like. Bak. Ya Allah aşkına merdivene bak. <gasps> Ağzına gidiyor ya burası. Bu son ağzı gibi bir şey. Ağzına gidiyoruz sanki ya. Sanki ağzına gidiyoruz ya. Ben ne dedim ya? Of, bulmak istediğim son yer. Bence de kral. Bence de. İyi, hayır ya. Hayır. İğrenç dayı. Bak güzel, ben bunu yiyeyim. Yenmiyormuş. O yüzden Allah. 2 artı 2. Oğlum, matematik kursuyla mı geliyoruz? Minecraft oynuyorum oğlum ya. Baksana şuraya. Yani şuraya bir baksanıza ya. Şu menüye falan bir baksanıza. Tabii ki de Minecraft oynuyorum. Ben Jüpiter'de yaşıyorum. Bunu açıklamanın vakti geldi ama. Ben Jüpiter'de yaşıyordum arkadaşlar. Ben Jüpiter'de yaşıyorum.
Babayla bıcı bıcı vakti.
Hayır.
Hocanla gidemedim.
Burası neresi lan? Aa, sonunda. Neyse. Ben gitmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. O şekilde, ha. Oh tamam. O düşündü. Kötü şekilde çıkmadım oradan. Çok iyi oldu.
Yok yok video.
Ya.
Ya.
Ay babaanne yerim seni.
Saçların güzel diyor.
Geçtim.
Saçların çok güzel onu diyorum.
Aa, Allah.
Tamam mı?
Yere
Ha, ben hareket ettiğini görmedim.
Vallahi eskiden ilkokulda böyle bitlenme olayı oluyordu.
Oğlum.
He ya ben çok üzülüyorum.
Ondan o da.
Oğlum öyle alışveriş.
Evet. Oğlum bu ne?
Benim buranda o kadar sıra varmış ki kafam böcekleniyordu.
Hareket edemedim. Oho. Tamam. Buralar kolay ya. Siz bu testleri kime yaptırıyorsunuz derken nasıl?
Ne güzel oluyor
Neyse. Ne? Oğlum ya. Buralar
Kimi kime diyorsun kız?
Haydi yeter.
Bak işte.
Tek elini eline gündüz geliyor.
Kız. Gündüz kocam diyorsun. Gece kocam diyorsun. Sen de kötü kaynanasın.
Gündüz oluyor.
%90 ilerlemiş bunlar. Şimdi fark ettim.
Ya.
Çok iyi.
Mami arkanı dönme.
Tamam.
Bu da orada çıkaran
Alo.
Giymişsin sen
Sinir oluyorum ben bunlara.
Orada
Bazen değmediğim halde değdiğim gibi oluyor ya.
Kız karı hiç aklı yok. Mis gibi koskoca da.
Ondan dolayı çok sinir oluyorum.
Koca. Yumuşak yumuşak ya.
93.
Vallahi baksana kumruluk da oluyor sanki beyaz yerleri babaannemin.
Büyük anneden kaç. Neredeyiz?
Hadi hadi hadi.
Bu mu?
Ay üşüdün mü babaanne?
İyi. Arkadaşım. Bu mu?
Gel bakayım odaya gidelim.
Ha. Arkana.
Patladım ya annemi.
Gelmiyor, gelmiyor. Şimdi anladım oğlum, gelmiyormuş ki bu. Biz takip etse daha eğlenceli olurdu ama. Çok hızlıyım bebeğim. Ay. Hadi lan artık. Ne kadar çok bir araba şeysi falan var. Evet, spawn point'i de aldım. Oo, bitti. Bitti. Bu ne, bu ne, bu ne? Ne olunca ne oluyor? Oho, çok seviyorum ben bunu. Sönük. Aa, şuna bak. Bakayım daha iyisi var mı? Tamam hocam, onu boş ver. Onu boş ver. Altın uçan halı severiz.
E işte. Ey. Ama ben bu tür başka oyunlar da bitirdim. O kadar değildi. Hey ay ay ay. Ne? Ne diyorsunuz dayı ya? Boş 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 boş. Oğlum şimdi şuraya şöyle bir daire çizsem mi ki? <gasps> Ne yapacağım buldum. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım anlayamazsınız. Şöyle yükseğe gelim de biraz. Tamamdır. Ha bu gidiyormuş. Gitmesin. Büyük anneye gideceğim lan. Tabii büyük anneye gideyim. Bunlar gitmeseydi daha iyi olurdu ya. Neyse büyük annenin yanına gideceğim. Ha büyük annenin arkası da varmış. Neyse. Büyük anne ne yapıyorsun lan? Dümbek. Geliyor ya la. Nereye geliyorsun abla? Nereye geliyorsun abla? Hayırdır ya? Yendim işte sana soktum. Hayırdır? Da artistlik mi yapıyorsun oğlum? Artistlik kime lan? Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.